Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'tan harika bir oyun olan Icebreaker, yani buz kırıcı anlamına gelen bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Harika, zevkli ve çok eğlenceli bir oyun oluyor kendileri. Şimdi göreceksiniz benimle beraber sizlerle. Ee, bir oyun vardı Roblox'ta, Prison Tag diyor. O oyuna çok benziyor aslında bu oyun arkadaşlar. Yani orada da mesela hani birilerini hapise kapatıyorduk ve birileri gelip kurtarıyordu. Burada da öyle. Elimizde buzdan kılıçlar var ve o biz elimizdeki buzdan kılıç, sopa, yani o şeyle arkadaşlarımızı e, karşı takımdakileri buzlayacağız arkadaşlar. Onu oraya hapsedeceğiz. Şu an bakın beni yaptıkları gibi. Bizim takım arkadaşlarımız da bizi kurtarmaya çalışacak. Yani iki takımdan oluşuyor bu oyun arkadaşlar. Bilmeyenler için de söylemiş olalım, anlatmış olalım bu oyunun da nasıl olduğunu. Bu şekilde şimdi oyunumuz başlayacak. Oyunumuz başladığı zaman bakın şuradan kıyafet değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuraya gidip de şu şekilde tıkladığınız zaman, sopa, sopanıza vurduğunuz zaman e, o kıyafeti giymiş oluyorsunuz. Mesela ben şu anda e, mavili kırmızılı bir kıyafet giydim arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Burada da zıplama yerleriniz var. Zıplayabiliyorsunuz böyle. Huhu! Ağaca çıkabiliyorsunuz zıplayıp mesela. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunlar da kim? Takımımdakileri tanımıyorum. Aman Allah'ım. Huhu! Evet arkadaşlar, şu bazı insanların kafasında kırmızı smiley görüyorsunuz. Onlar bizim karşı takımımızdakiler, yani bizim düşmanlarımız olan kişiler, saldıracağımız kişiler arkadaşlar onlar. Şimdi bakalım onlar ne tarafta? Bunlar bizim takım. Bakın kafasındaki kırmızı gülücük olmayanlar bizim takımdan. Şimdi biz bizim takımdan olmayanları bulmamız gerekiyor. Evet, bakın orada bir tane var arkadaşlar. Bir kişi var orada yukarıda. Yere düştü şu anda. Yukarı çıkmaya çalışıyor. Evet, onu hallettik. Bir tane daha var. Sen niye çıkabiliyorsun? Ben niye çıkamıyorum ya oraya tek seferde? Ha, ben biraz kilolu olunca arkadaşlar. Evet, kırmızı adamları arıyoruz. Şurada bir tane var bakın. Görebildiniz mi bilmiyorum. Şu çimenlikten yukarıya çıktı. Az süremiz kaldı. Nereye saklandı bunlar? Saklandılar mı yoksa?
Uhu! Orada da yok. Bakın şurada biraz önce patlattığımız arkadaş hala orada duruyor. Hala onu açmaya gelmemiş hiç kimse. Diğeri de burada duruyor bakın. E ama diğer geri kalan nerede takımdaki? Saklandılar mı yoksa? Kilolu olunca çıkılmıyor biliyor musunuz mu? Bu nasıl bir oyun ya? Neredesiniz siz? Hiç savaş gibi olmadı ama. Evet bakın karşıda, tam karşıda. Maalesef arkadaşlar bu oyunda shift diye bir şey yok. Yani shift'e basayım, hızlı koşayım. O evet geldi geldi geldi. Güzel geldi. Çok çok güzel geldin. Biri beni kurtarır mı? Teşekkürler. Biz de arkadaşımızı kurtaralım. Neredesiniz siz ya? Çok sinirlendim size. Evet. Gel bakalım. Evet bir. Nasıl kaçıyor? İki. Üç. Üç oldu arkadaşlar. Üçünü patlattım. Orada birisi var ama o zaten buzlu. Şu kaydıraktan çıkasa mıydık ya? Biz mi kazandık yoksa? Yoksa gene de biz mi kazandık? Ay topa bakar mısınız arkadaşlar? Top hareket ediyor. Evet, aa, pardon. Aa evet evet. O düşmanmış. Kaçma. Yuh. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Beni kurtarır mısınız? Beni kurtarır mısınız lütfen? Yoksa çok sinirleneceğim şimdi. Evet. Biz mi kazandık? Help demiş. Evet arkadaşlar. Kim bu ya? <laughs> Birinci oldu. Bakalım kaç altın kazanmışız arkadaşlar. Burada da o el sonunda size kaç altın kazandığınızı gösteriyor. yüz elli altın vermiş. Teşekkürler. Kimler bizimle beraber? Elif var. Elif var. Ceylin Su var. Ecrin var. Başka da birisi yok arkadaşlar. Aslında şöyle bir şey. Ee, ben bu videoyu çekmiştim. Ama bilgisayarımda ufak bir sorundan kaynaklı tekrar çekmek zorunda kaldım. Çünkü bilgisayarım güncelleme yapmış, kendini güncellemiş ve güncelledikten sonra benim mikrofon ayarlarımı Bayağı bir mahvetmiş arkadaşlar. O yüzden videoyu çektim. Bir baktım ki videoda ses yok. O yüzden aslında daha kalabalıktık. Yani işte Umutcan bizlerleydi. İşte yine Elifler vardı. Başka kimler vardı? Arda vardı. Yani daha kalabalıktık. Onların da şu an aklıma gelenlerin isimlerini söylemiş olayım. Bu da çok dar bir tabe- şey. Tabela. Çok dar bir harita. Bu dar haritayı çok fazla sevmiyorum ben. Çünkü böyle sıkışıyorsun bir yere ve seni kimse kurtarmaya gelemiyor. Ne yapıyorsun sen ya? Ben de seni arkandan geliyorum takımız diye. Oraya saklandı. Gördünüz mü? Neredesiniz? Evet. Yani beş kişiye birden tabii ki de böyle olacaktı. Neyse beşte teşekkürler. Gel buraya gel. Sen buraya, sen buraya geleceksin. Sen buraya beni birisi kurtarırsa çok çok sevinirim. Lütfen ben de sizi kurtarırım. Lütfen kurtarır mısınız artık? <laughs> Ya! Bizim kazanmamız gerekiyor böyle arkadaşlar. Kurtarır mısın beni? Teşekkürler. Ben böyle yukarı doğru yükselmişim. Şaha kalkmışım. Lütfen beni de kurtarır mısınız? Ay teşekkür ederim. Ama ama ya. Sizi gelecek el. Gelecek el göreceksiniz siz. Siz göreceksiniz. Beni de beni de beni de beni de. Evet arkadaşlar, bu elin sonuna geldik. Çok prolardı gerçekten. Karşı taraf, taraf, karşı takım. Ama yine de bizim takımımız kazandı arkadaşlar. Bu yüzden çok mutluyum. Hep de bana çalıştılar ya. Hep bana, hep bana. <laughs> Kiloluyum ya. Evet, bu sefer bizim takımımız yine güzel. Bizim ekibimiz var. Bu bana çok uğursuz geldi bu mavi kıyafet. Ben yeşili giydim arkadaşlar. Evet, bakar mısınız? Suratında kırmızı gülücük olanlar bizim karşı takımımız. Ha, bir, bir deminki harita da çok kötüydü arkadaşlar. O ne biçim haritaydı ya? Küçücük böyle sıkışıyorsun, kalıyorsun, kaçamıyorsun, kovalıyor mu, ko- kovalayamıyorsun.
Var mı gelen giden? Ayrılmayalım, beraber olalım da birbirimizi kurtaralım. Bakın orada bir kıyafet gördüm. Sağ solu kontrol. Geldim Ecrin, geldim yardıma. Aferin, harika. Gel. Evet Ecrin onu da patlattı. Evet, çok hızlı şekilde başladık. Ay Ecrin'i kurtarayım. Kurtardım. Evet. Şu kıyafetten giyecektim. Şu kıyafetten giyebilir miyim? Evet. Giyemedik galiba. Neyse hiç önemli değil. Sizi birisi kurtarmaya gelirse eğer gelemesin. Ya yardım istersin değil mi? Ya. Nasıl oluyormuş? Evet arkadaşlar, dışarıya bakıyoruz. Bakalım dışarıda yardıma ihtiyacı olan bizim takımdan birisi var mı? Veyahut da patlatılmayı bekleyen birisi var mı dışarıda dolaşan? Evet. Bir kişi şurada kalsın, şunların başında açılamasınlar. Çok sinirlendim onlara ya. Bir önceki elden dolayı. Harika gidiyoruz ya biz. Saklanan maklanan yok değil mi? Bazen saklanıyor çünkü bu yabancılar bu oyunda çok e, görüyorum. Yo, hiç kimse yok bu katta. Galiba bütün ekibi patlattık harika bir şekilde arkadaşlar. O ne saçma bir... Aha, açılmışlar. Yettim, geliyorum. Sakin olun. Benim takım. Geliyorum, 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 geliyorum. Evet. Gel sen buraya. Ha? Harika. Evet. Şurada açık birisi mi var? Evet. Açık birisi var. Kaçmaya çalışıyor. Bakın oraya saklanmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oraya saklanmış, oraya çıkmış. Sen var ya sen. Yuhuu! İşte bizim takım, işte bizim ekip. Nasıl mahvettik ama sizi. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, ismim de ikinci sırada yazıyor yani. Evet. Bakalım bu kadar başarılı bir çatışmadan sonra kaç altın gelecek? En az iki yüz. Evet. iki yüz altın geldi arkadaşlar. Evet, bizim ekipten bir iki tane yabancı birileri var. Saklananlara dikkat edin arkadaşlar. Merhaba Umut. Teşekkürler, ben de sizi çok seviyorum. Teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar müsait olduklarında zaten geliyorlar. Bakar mısınız? Bikini var orada. Mayolar var. Şundan istiyorum. Uhu! Ama arkam... Niye değiştirdin? Kendi kendine üstümü değiştirdi arkadaşlar. Bu ne saçma bir şey. Merhaba, gel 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 hele gel. Sen gel. Gel. Gel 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 gel. Aa, ama ona söyle. Teşekkürler. Gel sen gel sen gel Allah aşkına. Kaçma kaçma, hiç zıplama hiç. Hiç zıplama boşuna. Bak arkadaşını kurtarıyor ya. Evet, şu anda bir takılma yaşıyorum. Gerçekten patlatamıyorum onu. Ha? Ne kadar takıldı gördünüz mü? Ha, patlattım. Arkadaşımızı kurtaralım. Havuzun yanındayım diye konum atıyor. Gelin beni kurtarın diye konum atıyor arkadaşlar. Bizden birisi mi o şey olan? Hayır. Ha evet, bizden birisiymiş. Hapiste olan. Şunların yanlarında da durayım da. Birileri gelip sonra bunları kurtarıyor. Sonra bize hücum ediyorlar. <laughs> Neden benim önümde tişört var? Herkesin bikinisi var. Gel buraya, gel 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 gel. Kaçma kaçma. Yuh! Yuh! Açıl açıl açıl. Neredesiniz? Bizimkiler neredesiniz? Bizimkiler. Heyo. Evet. Açıldım ama şu an. Dın dın dın. G G yazıyor üstünde. Neden benim tişörtüm var? Ben şu an buna çok kafayı taktım ama. İsmim en üstte yazıyor arkadaşlar. üç yüz altın. Evet, aynı takımdayız arkadaşlar. Bu benim sevmediğim harita mı? Yok, değil sanırım. Bakın arkadaşlar, şu da uzaylı kıyafeti var. Ben bunu çok seviyorum. Evet, aşağı düşmeli oyun. Neredeler? Oradalar, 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 oradalar. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Pamuk. Kurtarır mısınız acil?
Üçümüz de mi patladık yan yana? Gizem Elif başımızda bekliyor. Evet, bizimkiler geliyor arkadaşlar. Evet, teşekkürler. Bak oraya saklanmaya çalışıyor. Bak vuramayayım diye. Evet. Bizden birisi var mı yardıma ihtiyacı olan? Yok. Yardım demiş. Neredeler? Diğerleri neredeler arkadaşlar? Aşağıdalar mı? Ben aşağı uçuyorum. Canım pahasına da olsa. Diğerlerini arıyorum. Yukarı çıkamıyorum. Şimdi de. Uhu, güzel oynadık. Harika oynadık değil mi? Uhu, tebrikler Elif Kuş. Başladık. Hadi bakalım. Arkanızdayım, geliyorum. Neredeler? Nereye saklanmış olabilirler? Acaba saklandılar mı? Yoksa onlar da bizi mi bulmaya çalışıyor? Hadi bakalım. Evet, güzel bir yere çıktık. Oradalar, orada gördüm. Gördüm onu, orada, orada, orada. Kaçıyor. Evet. Diğerleri nerede arkadaşlar acaba? Bu harita da çok büyük. Yes. Hello my friends. Hello my friends. Hey. Nasılsınız? Biz sizi patlatmaya geliyoruz. Kaçırmaya kaçırma. Kaçırma orada. Ay! Ay, hızlı koşsana. Üzgünüm. <laughs> Ne taraftalar? Oh. Onlar karşı takım. Evet. Evet, oralarda bir hareketlilikler var sanki.
Evet. Patlattık arkadaşlar, bir kişi daha. Evet, açalım. Umut'u açalım. Umut açık zaten. <laughs> Umut ne yapıyorsun? Hello. Arkadan yakaladım seni. Hayır. Neredeler? Heyo. Evet, yine biraz önceki birinci olan kişi birinci oldu <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz de lütfen yorumlarda belirtin. Başka videoların gelmesini istiyorsanız da başka oyunların yine yorumlarınızda belirtin arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum çünkü. Yüreğinizden hiçbir zaman iyi niyet eksik olmasın. Olur mu? Her zaman iyi bir insan olarak kalın. Kalmaya devam edin. Çünkü bu çok güzel bir şey. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Sokak hayvanları da var. Sokak hayvanlarını da lütfen unutmayalım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.